Oo! Gel mide savaşak.
Easy.
Aç kapıları gardiyan götüne bir sokak.
Ha tamam. Oyunu kazandık ama.
Orus amına kütemele girdim onun içinde. Kütemele.
Mi? Geç.
Oo! O nasıl oraya çıktı amına koyayım? Hileler açık diye mi? Yani gel mide savaşak. Göt verenliğin lüzumu yok.
Easy.
Savaşayım.
Easy.
Kalmışım bir de geldi ya.
Easy. Ya ne yapacağız amına koyayım? Pusacağım mı ya? Her şey bitti neyse.
Gerizekalı. Aç kapıları gardiyan.
Ha tamam.
Götüne bir sokayım.
Oyunu kazandık amına koyayım.
Niye kazandı?
Nasıl yani?
<laughs> Rabia free win getiriyor bize ya.
Ben ayarlayayım mı? Ben ayarlayayım mı?
Orus. Yat aşağı.
Ya aşağı derken.
Nerede?
Şurada, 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 şurada.
Amına kütemele girdim onun içinde. Kütemele.
Kütebele.
Ana.
Demene çok güzel laf bu arada.
Gösteriyor.
Ya ben anlamıyorum niye Euro her zaman clutch kalıyor ya.
Ya bu yarram kaça kaça kaça.
Kaç bir hal oluyor. Oyunu kazan. Wow.
Wow, iyiymiş.
İyiymiş.